YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Gölge Karakter. Bugün sizlerle koyun olarak Minecraft'ı bitirmeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Uzun zamandır bu survival'lar gelmiyordu. Çekeceğim. Eğer severseniz arkadaşlar bu videoya bir 10 like gelirse tavuk olarak Yıldırım'la birlikte tavuk olarak Minecraft'ı bitirmeye çalışacağız. Her neyse şimdi videoya geçelim. Dediğim gibi 10 like istiyorum. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Şimdi tabi ilk ağaç kırmalıyız. Bu arada arkadaşlar bunları olmanın çok güzel avantajları var. Mesela zombiler, okçular, mesela diğer kötü moblar bize vurmuyor arkadaşlar. Bu arada datapack'i paylaşmamı istiyorsanız 10 like istiyorum. Datapack için 10 like. Tamam yeterli bu kadar. Aa, zaten önümüzde tapınak var. Hemen o ah. Canım gitmesin arkadaşlar, zaten 4 kalp var. Zaten acıkınca da koyun mu öldüreyim, inek mi öldüreyim, tavşan öldürürüm, tavuk öldürürüm. Ha bak orada koyunlar da var. Bunları da öldürürüm acıkınca. Hemen şuradan sade küçük bir giriş. Aa, burası açıkmış zaten. Ha. Kandırmayayım arkadaşlar burayı. Aa, bakın arkadaşlar efekti de var. Bak shift'e basınca otluyor. Her neyse. Acaba bu açlık barımızı doldurur mu? Ve ben buradan atlasam büyük ihtimal ölürüm. Nasıl yapacağız? Şöyle yapalım. Hemen. Burayı açalım. Şöyle. Evet. Şöyle yapalım. Arkadaşlar datapack'i isteyen like atmayı unutmasın. Eğer bir bakıma 10 like gelirse yorumlarda da paylaşabilirim yani datapack'im. Bu da mümkün bir şey. Şöyle hemen tahta eşyalara başlayalım. Tahta eşyalar. Ya sadece tahta kazmaya ihtiyacım var aslında. Tahta kazmamız da tamam. Tamam artık tek kazmaya ihtiyacım var. Çünkü kaza kaza ineceğim. Mesela şuraya kaza kaza inebilirim herhalde. Aynen.
Tamam, sandığa geldik. Şunu kıralım. Okey. Ne varmış? Tamam, altın elmayı alacağım. Bir de İpleri alacağım yatak yapabilmek için. Yün mün yaparız. Tamam bak 2 tane yünümüz hazır hatta. Kemik yok, kemiğe ihtiyacımız yok. Çürük ete de ihtiyacımız yok. Altın zırhı tamam. Yatağımızı yapmak için bize ne kadar lazım? 10 tane, 12 tane lazım. Şöyle. Dur. 1 2 tamam. Bu kadar lazım. At zırhını almayacağım. Tamam, at mat bulamadım. Tamam, altınları alayım. Nether'da işimize yarayacak. Şunu da şuraya koyalım. Tamam. Şunları alalım. Blok koyarak yukarı çıkacağız. Tamam. Tamam yeter. Yeterli bu kadar. Shift'e basayım. Ha, otlama ya. Kanka otlama istersen. Seni hiç almadan gider miyim? Crafting table. Sen gel benimle. Tamam yeterli. Şunları da işte sallayalım öyle. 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 Arkadaşlar amacım ev yapmak değil. Amacım hızlıca oyunu bitirebilmek. İnşallah bu 4 kalbimizle ölmeyiz. Hemen gidip biraz yiyecek. Buralar ne olmuş lan? Her neyse. Gidip yiyecek mi toplasam? Arkadaşlar bu arada dediğim gibi severseniz bir sonraki videoda Yıldırım'la birlikte tavuk olarak kaçacağım. 10 like gelirse. Ve 10 like gelirse datapack paylaşacağım. Ama eğer bir sonraki videoya tam 10 like, yine 10 like gelirse bu sefer arkadaşlar 666 seed'ine gireceğim. Söz veriyorum size. Bundan sonraki videoya bu kadar like gelirse size söz veriyorum, o seed'e gireceğim. O seed tehlikeli diyorlarmış. Ben inanmıyorum arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Ben girip bakacağız arkadaşlar sizlerle. Lavamız da burada. Bir tek bir kovamız yok. O sıkıntı. Hemen bir maden yapalım o zaman. Maden arayacağım. Ağacımız yeterli kadar odunumuz var. Tamam. Birazcık şuradan taş da kazayım. Şöyle. Arkadaşlar bitiremezsem 10 like'de devamını yapacağım. Bakın kafamda tutuyorum. Bakın bir dakika bak.
Kafamda tutuyor kazıyorum. Siz böyle kazabilir misiniz lan? Arkadaşlar şeyden korkmuyorum, yaratıklardan. Beni öldürecekler diye hiç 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 korkmuyorum. Çünkü bana vurmuyorlar. Ben onları vurmadığım sürece hiçbir yaratık beni öldürmüyor. Ya şuradan da çakmak taşımızı çıkarabiliriz hatta. Daha uzun sürecek gibi. Aha çıktı ve aldım. Tamam. Şöyle geçeceğim. Keşke efekt verseydim. Efekt verseydim. Yok ya, efekte gerek yok. Efekte gerek yok arkadaşlar. Tamam, şöyle de birazcık daha gelişeyim. Şöyle öncelikle bir fırın. Sonra bir de bunun şöyle taş olanı. Tamam. Şunları yiyeceğim kalsın. Şunları at. Altın elmaları burada kullanmayacağız. Bunları envantere at. Tamam. Şöyle hızlıca gidelim ve başlayalım madenimize. Kömür çıksa çok güzel olurdu. Bakın arkadaşlar, hatta inanmıyorsunuz. Elim boş. Yanında gittiğimde vurmayacak. Elim doluyken de vurmuyor. Vurmuyor yani, siz vurmuyor kadar o vurmuyor. Tamam, güzel. Kömürümüz var. Arkadaşlar bu arada Yıldırım'ın kanalını da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Onun kanalından da abone olup like atmayı unutmayın. Hadi arkadaşlar, benim 31, onun da 32 abone olacak. Benim de bir kişi abonelikten çıkmış olsun arkadaşlar. Canınız sağ olsun. Neyse şuradan dışarı çıkalım. Crafting dışarıda kaldı. Aynen, crafting'i de bulduk. Şuradan meşale yapacağım. Şöyle meşale. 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 <laughs> Meşale yapmaya devam edeceğim. Şöyle çubuklarımı yapıp meşale yapmaya devam edeceğim. Tamam, yeterli. Tamam, yeterli. Zaten bulamazsam bir daha gelirim. Keşke crafting alsaydım ama boş ver daha. Crafting yapacak. Aa, bir dakika, demir mi gördüm? Yok. Yalanmış. Neyse şuradan geçelim. Aa, demir. Ben gördüm diye yalan mı söyledim lan? Demirlerimizi alalım. Fırın da yapmıştık. Fırında ısıtacağız bunları. Pardon, eriteceğiz işte.
Hedefim elmas bulmak falan değil. Ya. Hedefim elmas bulmak falan değil. Bakın. Saldırmıyorum. Elindeki büyülü yayı çok istiyorum lan senin. Aa, spamdır. Aa. Spamdır var burada. Bak. Bu halimle spamdır bulmam harika oldu. Çünkü aa bak, buğdayları alayım. Ekmek yaparız. Ekmeği de alayım. Bir tanesini bırak. Şunları da alayım. Yay yaparım. Tamam ya, yeter bu kadar. Hadi görüşürüz gençler. Ben size bir daha bulaşmayacağım. Tam bulaşamam ki. Ben bulaşsam bana 2 dakikalık edersiniz. Çünkü 4 kalbim var. 4 tane ok attığınızda öleceğim direkt. Birader sen buradan git istersen. Yavaş yavaş sana atarlanmaya çalışıyorum. Vuracağım ben sana. Neyse ben diğer tarafa gideceğim. Bak 4 tane bulduk arkadaşlar demir. Ama bir demir kılıca ihtiyacım var. O yüzden birazcık da demir bulmaya arayışına çıkacağım. Dediğim gibi arkadaşlar elimden olduğu sürece size video atmaya çalışıyorum. Her neyse bizim de demirden eşyalarımız olmasın diye ne olmuş ki? Bizim de taştan eşyalarımızla savaşırız. Hemen şuradan bir taş kılıç yapayım. Taş kılıç. Taş kılıç yapmak yeterlidir. Taş kılıç Ender Dragon'ı nasıl keseceğiz onu da bilmiyorum. Aslında Ender Dragon'a kadar gidebileceğimizi de sanmıyorum. Bir Nether'a gitsem yeterli. Nether'dan sonra da zaten videoyu bitiririm büyük ihtimalle. Şöyle. Gelin buraya. Yok bir sopa. Bunu buraya al. Bunu buraya al. Bunu buraya. Kılıç. Yapıştır. Yapıştır kılıcını. Bunu at. Bunu al. Yine gönder. Pır kardeşim helikopter. Neyse. Bunu alalım. Tamam. Şunu şöyle şöyle yapıp tamam. Isınsın onlar. Evet. Bunu al yine gönder. Kardeşim helikopter. Evet. <laughs> Bakın Creeper, Creeper. Buna vurduğumda direkt patlayacak bu arada bu. O yüzden buna saldırmayacağım. Sataşmayacağım. Şöyle zıp. Oo, unuttum. Ölmedim. Ne? Canım neden gitmedi bir dakika. Crafting'in üstüne atladım diye mi? Normalde canım gidiyordu. Deneyeyim.
Heh. Tamam oldu. Bakın. Buraya atladığımda. Lan canım gitmiyor. Neyse boş ver. Gitmesin daha iyi bizim için. Abi az kalsın vuracaktım ya. Vallahi az kalsın vuracaktım. Şuradan yapıştır. Bir demir ve hiçbir şeyimize yaramaz. Bu firunu alsam mı? Firun. Firun. Yok ya, firun lazım olmaz. Arkadaşlar bitiremedim oyunu. <laughs> Bitiremeyeceğiz çünkü akşam akşam oldu. İşte video uzun oldu. Her neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim. Devamını istiyorsanız 10 like. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler dedim ve izlediniz. Pardon, yanlış söyledim. Abi ya ne kadar yanlış söylüyorum ben. İyi. Arkadaşlar sizi yalnız bırakmayacağım. Bir Nether portalından sonra gidebilirsiniz. Aa bir dakika bak. Bu demirle ne yaparız değil. Bu demirle çakmak taşı ve çelik yapacağız. Ya akla gel oğlum. Tamam. Şimdi seni pişirelim kanka. Sen bir piş. Tamam mı? Sen bir piş ol. Piş lan. Ver lan etimi. Tamam. Harika gençler. Lav var. Gidip suları alacağım. Su da buradan bulabiliriz herhalde. Aynen. Suyu da bulduk. Gel buraya. Arkadaşlar bu arada nerede hayatta kalmanın devamını da istiyorsanız dediğim gibi şu kadar like'ların gelmesini, yani o kadar like atın. Yeter ya. Evet. Şuradan birazcık kazacağım. Kaz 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 kaz. Nasılsın tavuk? Tavuk. Nasılsın? Ne sana ne lan oğlum? Git lan buradan. Bir sonraki video sana olacağım. Bu videoyu mu istiyordun? Tamam. Tamam olsun hadi bay. Niye yapmadım ki lan ben bunu? Öl lan. Aa havuç. Tamam hemen. Şöyle serisinden yapacağım.
Bakın canım gitmedi arkadaşlar. Normalde normal survival'da canım gidiyor. Yok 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 yok. Oha lan. Hepsini kapattı resmen. Neyse. Bakın şimdi. Şimdi yedim seni. Kimden bu can? Oha lan. Her yerden girmenin bir yolunu buluyorum bakalım. Az yerleri kestim arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Çünkü bu çok uzun sürecektir. O yüzden bazı yerlerini kestim, kusuruma bakmayın. Lan şerefsiz dur yerinde. Çok yanlış bir şey yapmışlar. Olabilirim. Keşke buradan uzanabilseydim. Nerede? Ah. Abi. Ya of ya. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bir sonraki tavuk olarak Minecraft'ı bitirmeye çalışıyorum videosunda. Görüşmek. Aa, buradaymış. Ama eşyalarım yandı. Bazı eşyalarımın çoğu yandı. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bir sonraki tavuk olarak Minecraft'ı bitirmeye çalışıyoruz videosunda. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Gölgede kalın. Bye.